Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'in düzenlemiş olduğu iki farklı etkinlikten bahsedeceğim. Birinci etkinliğimizde toplam iki yüz bin adet Floki token dağıtılacak. İkinci etkinlikte ise herkese bir adet kırmızı paket verilecek. Bu kırmızı paketlerin içinden de Strax Coin çıkıyor arkadaşlar. Bu etkinliklerin detaylarını zaten birazdan anlatacağım. Öncelikle Binance'in Floki etkinliğini paylaştığını şöyle göstereyim. Global kanallarda paylaşılan, herkesin katılabileceği bir etkinlik. İkinci olarak Strax Coin'in etkinliği de bu şekilde global ve herkes tarafından katılabilecek bir etkinlik. Binance Pay üzerinden bu etkinliklere katılabiliyorsunuz. Ben zaten açıklama kısmına iki etkinliğin de linkini bırakacağım. Floki etkinliğine katılmak için linke tıklıyorsunuz ve daha sonrasında claim butonu açılıyor. Claim butonuna tıklayarak bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Ayrı olarak ben de üç yüz kişiye kırmızı paket hediye edeceğim. Bu paketlerin içinden Floki token çıkacak. E, o yüzden açıklama kısmındaki linke tıklayarak veya kodu yazarak, burada gördüğünüz gibi kod yazma kısmı var. Vereceğim kodu buraya yazarak hediyeyi alabilirsiniz. Ayrı olarak siz de arkadaşlarınızı davet ederek burada çeşitli Floki ödüllerine sahip olabiliyorsunuz. Burada sıfır nokta sıfır bir sente kadar kod oluşturabiliyorsunuz. Kredi butonuna bastığınızda bu kodları oluşturuyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşarak buradaki ödüllerden de hak kazanabiliyorsunuz. Şu anda bu paketi yüz on yedi kişi almış. Ben üç yüz kişilik oluşturmuştum. Ama dediğim gibi bu videoya özel farklı bir kod oluşturacağım. Onu sadece videoya özel vereceğim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bu coinler otomatik olarak cüzdanınıza zaten tanımlanıyor. Herhangi bir şartı yok. İkinci etkinliğimizde ise bir paket alabileceğiz arkadaşlar. Ben de bunu daha almadım. Şöyle basarak gördüğünüz gibi ödülü almış oldum. sıfır nokta üç Strax bana verdi. Bu da şansınıza bağlı olarak tabii ki veriyor. Burada da paylaş butonuna tıklayarak siz de arkadaşlarınızı bu etkinliğe katılmaya davet edebilirsiniz. Ben de bu etkinlik linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak siz de bu paketi alabilirsiniz. Ayrıca buradaki Q R kodu da okutabilirsiniz. Zaten dediğim gibi açıklama kısmına bakarak bu linklere ulaşabiliyorsunuz. Etkinlikler bu kadar basit aslında. Sadece linke tıklıyorsunuz ve claim butonuna tıklıyorsunuz veya kod varsa kodu buraya yazıyorsunuz. Bu etkinlik boyunca herkes bu ödülleri almak için aslında, e, kod oluşturuyor. Bu kodları da Twitter'dan veya farklı platformlardan takip ederek kazanmayı hedefleyebilirsiniz arkadaşlar. Ufak ufak da olsa, e, birikecektir. Bu şekilde bir etkinlik duyurusu yapmak istedim ben de. Gördüğünüz gibi sürekli zaten insanlar bu kodları oluşturuyor ve, e, bunları paylaşıyor. Kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu akşam da canlı yayınımız var. Bu videodan sonra o canlı yayına da katılabilirsiniz saat dokuzda. Tabii ki video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telegram kanallarımızın linkleri açıklama kısmında bulunuyor. Bu şekilde bir Telegram kanalımız var. Onlara da katılmak için açıklama kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.